Evet, bildiğiniz gibi önceki videolarda noktasal hatalar üzerinde durmuştuk. Çizgisel hatalardan da bahsetmiştik. Şimdi bu videoda ve önümüzdeki videoda kristal yapıda bulunan ara yüzeylere dair bir hata türüne bir giriş yapmak istiyorum. Tane sınırı adını verdiğimiz bir hata türü bu. Bunu bir hata türü olarak değerlendiriyoruz. Çünkü kusursuz bir kristalde görmeyi beklemediğimiz bir durum var karşımızda. Bu da şu şekilde karşımıza çıkıyor. Mühendislik uygulamalarında kullandığımız birçok metal ve alaşım kristal yapıya sahip malzeme tek bir kusursuz kristalden meydana gelmiyor. Farklı farklı yönelime sahip birçok taneden oluştuğunu gözlemliyoruz. Bu tanelerin her biri bu sağ tarafta gösterilen resimde olduğu gibi farklı farklı yönelime sahip olduğu için bunların kusursuz bir şekilde bir araya gelmeleri mümkün olmuyor. O yüzden bu iki tane, tabii çok fazla tane oluyor bir yapı içerisinde, bir metal ya da alaşım içerisinde, fakat bu bir araya gelen taneler arasında bu uyuşmazlıktan meydana gelen düzensiz bir bölge gözlemliyoruz. İşte bu bölgeye tane sınırı adını veriyoruz. Şimdi tane sınırlarının ayrıntılarına geçmeden önce tanelerin nasıl oluştuğundan bahsetmemiz lazım diye düşünüyorum. Tanelerin nasıl meydana geldiğini anlarsak bu sınırların nasıl oluştuğu zaten kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Bunun için de şöyle bir kap içerisinde duran sıvı bir metali düşünerek başlayalım. Bu taneler çünkü kristalleşme süreci sırasında meydana geliyorlar. Tabi bu kristalleşme süreci katı fazda da gerçekleşebilir. Bir katı faz içerisinden başka bir katı fazın kristalleştiğini de görebiliyoruz. Fakat eğer sıvı üzerinden anlatırsak herhalde anlaşılması daha kolay olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir pota içerisinde bir sıvı metal olduğunu varsayalım. Örneğin bu herhangi bir metal olabilir. Biz bakır olduğunu varsayalım. Bakırın erime noktası 1085 derece. Bu sıvı fazda olduğuna göre 1085 derecenin üzerinde olmamız lazım. Diyelim ki buradaki sıvının sıcaklığı 1200 derece olsun. Sıvı fazda bakır duruyor bir potanın içerisinde. Buradaki bütün bakır atomları düzensiz bir şekilde dağılmışlar. Amorf bir yapı gözlemliyoruz. Aslında sıvıda da tamamıyla düzensiz olduğundan bahsedemeyiz. Fakat çok fazla karıştırmayalım. Bunun ayrıntılarına burada girmek yersiz olur. Şimdilik düzensiz olduğunu kabul edelim bu sıvı içerisinde. Atomlar rastgele dağılmış durumdalar. Sıcaklık 1083 derecenin, 1085 derecenin altına indikten sonra bu bakırın katılaştığını göreceğiz. Yani kristalleşmeye başladığını gözlemleyeceğiz. Şimdi bu süreç bütün yapının birdenbire katı faza geçmesiyle gerçekleşmiyor elbette. Kristal sıvı içinde bir yerlerde çekirdeklenmeye başlıyor. Bu şu şekilde karşımıza çıkıyor. Katılaşma sonrasında oluşacak kristal yapı ufak bir ölçekte atomların bir araya gelmesiyle bu şekilde kendini gösteriyor. Bu biraz önce söylediğim gibi katılaşma sonrasında meydana gelecek kristal yapının ufak bir şablonu. Bu oluşan ilk yapıya çekirdek adını veriyoruz. Bu çekirdeğin kararlı olabilmesi için belli bir kritik boya ulaşması gerekiyor. Eğer bu kritik boya ulaşamamışsa tekrar sıvı içinde çözünebiliyor. Yani bu bir araya gelen atomlar tekrar birbirlerinden ayrışarak rastgele atom denizi içinde, rastgele dağılmış bu atom denizi içinde kaybolabiliyorlar. Farklı yönlere dağılabiliyorlar. Fakat eğer dağılmazlarsa, yani çekirdek çözünmezse bu atom denizi içindeki bakır atomları yavaş yavaş bu kristale eklenerek bunun büyümesini sağlayabiliyorlar. Tabii ben buraya iki boyutta çiziyorum ama bu aslında üç boyutta tekrar eden bir kristal yapı. Bu şekilde bu kristalin büyüdüğünü gözlemliyoruz. Kristalleşme süreci bu şekilde gerçekleşiyor en basit tarifiyle. Fakat kristalleşme sürecine dair bilmemiz gereken bir şey var. Bu çekirdeklenme ya da bu oluşan çekirdek sıvı içerisinde sadece tek bir noktada meydana gelmiyor. Birçok noktada meydana gelebilir. Örneğin burada bir çekirdek büyürken burada farklı bir yerde farklı bir çekirdeğin daha oluştuğunu gözlemleyebiliriz. Bu iki çekirdek arasında hiçbir bağlantı olmadığı için bunların tabi yönelimi rastgele olacak. O yüzden buradaki çekirdek burada gösterdiğim gibi farklı bir yönelimde büyüyebilir. Bu çekirdeklerden kristal ve sıvı içerisinde birçok noktada oluştuğunu gözlemleyebiliriz. Ve bunların hepsinin yönelimlerinin farklı farklı olduğunu görüyoruz. Tabii çünkü aralarında bir bağlantı yok, biraz önce dediğim gibi. Bu kristaller bir noktadan sonra büyüye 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 artık birbirlerine temas edecek bir noktaya geliyorlar. Ve yönelimleri farklı farklı olduğu için bu sağ taraftaki resimde gösterildiği gibi kusursuz bir şekilde bir araya gelmeleri mümkün olmuyor. Bu büyüyen kristal parçacıklarına malzeme biliminde tane adını veriyoruz. Buna tane 1 diyelim. Buna da tane 2 diyelim.
Ve bu oluşan büyüyen taneler arasında gözlemlediğimiz bu düzensiz bölgeleri de tane sınırı olarak adlandırıyoruz. Bu tane sınırları bizim için oldukça önemli çünkü malzemelerin özellikleri üzerinde ciddi etkiler yaratabiliyorlar. Örneğin mekanik özellikler üzerinde ciddi etkileri var. Bunun yanında malzemelerin iletkenliğini etkilediğini de görüyoruz bu tane sınırlarının. Aynı zamanda bu tane sınırları yüksek enerjili bölgeler olarak da adlandırılır malzeme biliminde. Bunu sıklıkla görebilirsiniz. Yüksek enerjili bölgeler. Bundan kastedilen de şu. Şimdi kristal yapı içerisindeki herhangi bir atomu dikkate alırsak, örneğin şuradaki ya da farklı bir renkle göstereyim, kırmızıyla daha belirgin olsun. Şuradaki atomu dikkate alırsak bunun çevresi tamamıyla farklı atomlarla sarılmış durumda. Dolayısıyla bunun kurmak istediği bütün kimyasal bağlar kurulmuş durumda. Elektron ihtiyacını karşılamış bir atom var. Dolayısıyla kararlı durumda bulunan bir atom var. Fakat örneğin bu noktada bulunan, tane sınırında bulunan bir atomu dikkate alırsak bunun çevresi tamamıyla atomlarla sarılmış değil. Dolayısıyla elektron ihtiyacını kararlı hale gelebilmek için gereken elektron sayısını bulabilmiş bir atom değil. O yüzden bir anlamda sağlanamamış, kurulamamış kimyasal bağları var buradaki atomun diye düşünebiliriz. Bu kurulamayan kimyasal bağlar hep bu tane sınırına denk geldiği için bu bölgenin kristalin geri kalan kısmına göre, geri kalan kısma kıyasla daha yüksek enerjiye sahip bir bölge olduğu değerlendirmesini yapabiliyoruz. Bu bölgenin daha yüksek enerjiye sahip olması biraz önce söylediğim gibi buradaki atomların elektron ihtiyaçlarını giderememiş olmalarından kaynaklanıyor. Kararlı hale gelememiş olmalarından kaynaklanıyor. Bu nedenle bu ihtiyaçlarını giderebilmek için kristal içine gelen yabancı atomlar buraya yerleşme eğilimi taşıyabiliyorlar. O yüzden örneğin ikinci fazların tane sınırlarında çekirdeklendiklerini sıklıkla görebiliyoruz. Ya da örneğin eğer malzemede korozyon başlıyorsa bunun tane sınırlarından ilerlediğini ya da başladığını gözlemleyebiliyoruz. Bunlar hep bu yüksek enerjili bölge değerlendirmesinin bir sonucu. Bu tane sınırlarını isterseniz bir de gerçek bir malzeme üzerinde gözlemleyelim. Nasıl görünüyorlar mikroskop altında? Yine burada bir resim var. Şimdi metali Mikroskop altında incelemek için öncelikle metalografik olarak hazırladıktan sonra dağlayınca tane sınırlarının belirgin hale geldiğini gözlemliyoruz. Burada dikkat ederseniz ince taneler halinde ortaya çıkmış durumda tane sınırları ve bunların arasında kalan bu bölgeler de her biri ayrı bir taneyi temsil ediyor. Bu optik bir mikroskoptan alınan bir görüntü olduğu için elbette burada atomları gözlemleyemiyoruz. Fakat bu tane sınırlarının belirginliğinden yola çıkarak bu kristallerin her birinde yönelimin farklı bir doğrultuda olduğunu anlayabiliyoruz. Yani bu kristallerin hepsi kendi içinde kusursuz bir kristal. Tabii her bir tane içerisinde farklı kusurlar var. Yani noktasal hatalar ya da çizgisel hatalar, dislokasyonlar gözlemleyebiliyoruz. Fakat yönelim olarak tutarlı, tek bir yöne doğru bir doğrultusu olan bir kristal bu tanelerin her biri. Fakat bunlar bir araya geldikleri zaman kusursuz bir şekilde buluşamadıkları için aralarında böyle tane sınırları olduğunu gözlemliyoruz. Bu taneler arasında eğer böyle bir yönelim farkı olmasa bu tanelerin tabii kusursuz bir şekilde bir araya gelmelerini bekleyebiliriz. O nedenle böyle tane sınırlarının görünmemesini bekleyebiliriz. Yani tane sınırları oluşmayacak böyle bir durumda. Her iki tane eğer aynı yönelime sahipse ve kusursuz bir şekilde bir araya gelmişse. Bu bahsettiğimiz tane sınırlarını taneler arasındaki yönelim farkına bakarak yüksek açılı ve düşük açılı olarak da değerlendirebiliyoruz. İsterseniz şimdi daha fazla uzatmamak adına bu videoyu burada sonlandıralım ve yüksek açılı ve düşük açılı bu tane sınırlarından bir sonraki videoda bahsedelim.